Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah'ım iyilik versin. Bizleri sorarsanız şükürler olsun. Bizler de iyiyiz. Kovaya biraz su aldım. Gidiyorum. Tavuklarım buralarda. Yoncamın işlerinde biraz yeşillik olmaya başladı. Onları yayılıyor güzel tavukçuklarım. Ağaçlarımız, badem ağaçlarımız da yavaş yavaş sanki açacak. Şöyle yakından göstereyim. Tomurcuklandı. Kurak gidiyor arkadaşlarım. Kurak, güneşli, rüzgarlı bir havamız var. Çiftliğimizde. İnşallah yoncamız da böyle yeşermeye başladı. Adem Bey'in yanına doğru gidiyoruz bakalım. Su istedi. Aşı yapıyor Adem Bey. Maşallah yonca yeşeriyor. Oy Adem Bey, kolay gelsin.
Sağ olun efendim, sağ olun.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Aşı mı yapıyorsunuz? Kedicik. <laughs> Kedicik de sana yardım ediyor. Yoldaş mı oluyor yanında?
Tabii benim yan yoldaşım o benim.
<laughs> Güzel kedi. Suyumuzu getirdik Adem Bey. Buyurun kovayla.
Eyvallah.
Az mı çok mu bilmiyorum artık.
İyidir, iyidir.
Ne aşısı yapıyorsunuz?
Kayısıya şekerpare kayısı aşıladım.
Evet. Güzel, güzel.
Erik. Şeftali aşılayacağım bademlere.
Evet.
Şurada şeftalimiz.
Güneşli ama rüzgar rüzgar var bugün.
Şeftalilerimiz bunlar.
Evet.
Nasıl?
Gözüm görmez olmuş.
<laughs> Yaşlanmışsın artık. Kabul et.
Bunlara aşı yapacağız. Birini bu. Birini bu.
Bu ne ağacı?
Bu çekirdekten çıkmış.
He.
Kayısı.
Tamam. Buna da gene kayısı aşılayacağım. Kedi, güzel kedi. Nerede diğer kardeşlerin? Yakından bir çekim yapayım Adem Bey.
Şimdi burada şöyle dilcik taşı yapıyoruz.
Evet.
Çektim yakından.
Evet, evet.
Gördün değil mi?
Evet. Belki Arkadaşlarımızdan görüp öğrenmek isteyen olur.
Kabuk kabuğa geliyor. Şimdi bunu bantla bağlıyoruz.
Bir de selam ver bakalım arkadaşlara, bir hal hatır.
Arkadaşlarım iyiler mi?
İyilerdir inşallah.
Sıkı sıkı bağladım. İstersen tutma de. Aşı.
İnşallah tutacak.
İnşallah.
Tamam.
Güzel güzel meyvesi olacak. Geliyor diğer iki kedimiz de. Gelin. <laughs> Gelin bakalım güzel kedilerim benim. Gel gel gel. Pisi pisi pisi. Pisi pisi pisi. Senin ayağın altında dolana dolana yoldaş olsunlar sana. Ben gidiyorum artık. Ben şöyle bir ineklerim ne yapıyor onlara doğru bir gideceğim. Tavuklarımın keyfi güzel. Tabii ki güneşli hava, otlar yeşilleniyor. Hepsi bir ayrı köşede takılıyor tavuklarım. Sizler de buraya arabanın gölgesine mi geçtiniz? Külleniyor tavuklarım. Sen ne yapan kız? Kazlarım. Onlar da güneşte.
Ne yaptınız tavuklar? Birazınız da oraya mı saklandınız? Güzel kazlar. Ne yapan kara kız? Yem mi yersin? O tavukçum da oralarda yer arıyor değil mi? Yumurtlayacak gene. Balyaların oraya. Kara kız. Buldun mu? Oraya mı yumurtladın yoksa? Sultan Hanım. Siz ne yapıyorsunuz hanımefendi? <laughs> Sultan Hanım. İyi, ye ye. Afiyet olsun. Evet. Bunlar ne yaparmış? Sen de buraya mı geldin kız? Beyaz. Şapkalı takkalı kız. Sen ne yapıyorsun? Oğluşum. O ipinen işin ne senin ha? Yaramaz oğlan. İpi almış ağzına. Yaramazlık yapacak olur. Midene oturur kalır o senin. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ha? Güzeller sizi. Ne oldu, kafayı sakladı oraya. <laughs> Aldık ağzından ipi. Oy, ay benim kızım bu. Kızım, kızım, kızım. Güzel kızım benim bu. Kaymak kızım benim. Ay, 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 ay. Rüzgar oğluş ne yapıyor? Bir de ona bakalım bak. Rüzgar. Ne yapıyorsun annem sen? Güzel oğlum benim. <laughs> Ne yaparmış bu güzel oğlan? Yatıyor muydun? Gelmişken senin de sütünü içirelim. Hı? Güzel oğluşum. Hadi bakalım. Al bakalım sütünü. Benim güzel rüzgarım. Hı. Bal bu bal.
Nefes al. <laughs> Gel, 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 gel. Ay, ay, ay. <laughs> Gel dediysem hepten gelme. İndir ayağını. <laughs> İndir aşağı. İndir annem ayağını, indir. İndir oğlum. İndir, indir. Rüzgar tenekeyi sallıyor. Benim rüzgarım. Yeminden suyundan da yiyor mu anne? Hı? Oh, afiyetler olsun benim oğluşuma. Afiyetler olsun. Yarasın benim kızıma. Hop. Değil, dur. Biraz daha var Rüzgar. Hadi iç oğlum. Hı. Hı. Hadi afiyet olsun güzel oğlan sana. <laughs> Hadi afiyet olsun. Balım balım bal bu bal. Bal bu bal. Bal oğlan. Peçeteyle gel. Ağzını temizleyelim, dur sütleri. Dur. Hop. <laughs> Ben de yalana yalana içerim yerim onları da dedi. <laughs> Ay. Ay kuzum benim. Hadi yat dinlen artık. Evet arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kız Sultan.